Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Elimde bir tane iPhone var, on iki Pro Max, iOS on altı yüklü ve bir tane de Samsung telefon var. Herhangi bir Android telefon fark etmez arkadaşlar. Bugün iPhone'lara yeni gelecek olan ve şu an beta sürümü kullanıma açık olan iOS on altı işletim sisteminin arayüzünü ve bazı özelliklerini Android'e getirmeye çalışacağız. Yani içine aslında iOS on altı arayüzü yüklemiş olacağız arkadaşlar. Bunu niye yapacağız? Birincisi meraktan. İkincisi ben bunu çok mantıklı bir şey olduğunu düşünüyorum bir taraftan. Çünkü daha önce iOS kullanıyorsunuzdur. Bazı alışkanlıklarınız vardır ama Android'e geçmişsinizdir. Atıyorum Assistive Touch özelliği ya da kontrol paneli. Alıştığınız gibi olmasını istersiniz. Alışamazsınız. Böyle basit bir şekilde çözebiliyorsanız neden olmasın? Bir anda Apple'ın kontrol merkezi gibi kullanmak, Android'in zaten olayı bu. Özgür olması. Bu özgürlükten faydalanıp eski alışkanlıklarınızı devam ettirebilirsiniz. Aslında bence mantıklı bir şey. Yani çakma iPhone yapma niyetinde değil, gerçekten mantıklı niyetlerle de kullanabilirsiniz bence bu gibi uygulamaları. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Gelin telefonların başına geçelim ve size anlatayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, launcher'ımızın ismi Launcher iOS on altı iLauncher. Yükle diyorum ve hemen launcher'ımı yüklüyorum. Bununla beraber telefonumuzu iOS on altıya çevireceğiz. Aç diyelim, next diyelim, next diyelim, next diyelim, next diyelim. <laughs> Birazcık böyle ayarları detaylı. Burada premium özellikleri de var. Bunu size soruyor. İsterseniz premium alabilirsiniz ama şu anda bence gerek yok. OK diyelim. İzin ver diyelim. iLauncher yükledikten sonra arkadaşlar şuradaki tüm detayları tek tek aktif etmeniz gerekiyor. Lock screen örneğin enable demeniz gerekiyor. Bu şekilde buradan yapılandırabiliyorsunuz. Enable ettiğiniz zaman kilit ekranını iOS on altıya çevirecek. Yine bildirim ekranını bu şekilde enable etmeniz gerekiyor. Wallpaper'ları buradan değiştirebiliyorsunuz. İstersen yenisini ekleyip kendine göre kişiselleştirebiliyorsun. Mesela bir tane hemen ekleyelim. Şunu ekleyelim. iOS on altı gibi gördüğünüz gibi buraya istediğimiz özellikleri getirebiliyoruz. Pili vesaire bu şekilde getirip iOS on altıdaki gibi bir kilit ekranı yaratabiliyoruz. Şimdi kilit ekranlarımız da burada. Güzel. Control Center'ı ben aktifleştirdim. Yine Control Center'ı aktifleştirdiğinizde şuraya çizgisi geliyor zaten. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Yine Assistive Touch da buradan aktifleştirilebiliyor. Buradan tüm detayları yapılandırabiliyorsunuz aslında. Mesela App Closing animasyonunu açalım. Ama Premium istiyor. Ufak tefek özellikler Premium'da. Onun dışında bence çok önemli bir detay yok arkadaşlar. App Library'yi de buradan yönetebiliyorsunuz. Yani isterseniz kategorilerini tek tek buradan düzenleyebiliyorsunuz. Şimdi bakalım. Arayüze bir gelip bakalım artık. Birincisi <laughs> arayüz iOS olmuş mu? Bence olmuş arkadaşlar. Assistive Touch'ı şöyle bir atayım. Bakın arayüz güzel olmuş. Bir değiştirmek, silmek isteyelim. Titreyecek mi? Titremiyor. Bu galiba premium özellikti. Yani uzun basınca titrer ya. O şu anda premium'da olduğu için olmuyor. Uygulama çekmecesi bu şekilde. Ee, her şey kategorize edilmediği için göremiyoruz. Biraz önce kategorize etme ekranını göstermiştim. Oradan kategorize ettiğinizde gelecektir.
Ee, yani hepsi aslında şurada duruyor. Gördüğünüz gibi bunları kategorize etmeniz gerekiyor. Çünkü uygulama bilemiyor hangisi nedir ne değildir. Şu ana kadar arayüz güzel olmuş. Kontrol merkezine bakalım. Bayağı iyi. <laughs> Bunu zaten değiştirebiliyorsunuz. Kontrol merkezinde kameraya geçebiliyor muyum? Vallahi geçebiliyorum. Güzel. Kameraya da geçebiliyorum. Güzel. Bildirimlere bakalım. Bildirimlerde bildirim olma. Ha, bildirimler geldi. Bildirimler de bu şekilde. Tamam, olmuş. Bayağı olmuş. Bu şu anda olmuş. Kilit ekranını çok merak ediyorum. Kilitleyelim. Geldi ama biraz geç geldi ve uzun basıp geçiş yapabiliyor muyuz? Evet, geçiş yapabiliyoruz. Wow, çok iyi. Bunu da güzel yapmışlar aslında. Bakın bayağı iOS on altı özelliği bunlar. Bayağı yapmışlar. iOS on altıda nasıl onu göstereceğim size. iOS on altıda yine aynı şekilde gördüğünüz gibi buradan kolayca ekleyebiliyorsunuz. Farklı özellikler ekleyebiliyorsunuz. Biraz önceki gibi yine birebir yapmış adamlar işte. Bu özellikleri buradan ekleyebiliyorsunuz, çıkarabiliyorsunuz. Tabii ekli olduğu için yenisini ekleyemedim. Şöyle yapalım. Hı, mesela bunları bu şekilde ekleyebiliyorum. Orijinal iOS on altıda. Bayağı adamlar <laughs> yapmış arkadaşlar. Şöyle yan yana baktığınız zaman şu an burada bildirim var mı? Ha, bildirim de geldi. Bayağı yazı tipleri falan da benziyor. Yapmışlar. Burada bir sıkıntı yok. Güzel. Kilit ekranını güzel yapmışlar. Bence kilit ekranı olmuş. Onun dışında search kısmı yine şu şekilde geliyor. Güzel. Şu olay nasıl? Çünkü gesture'lar çalışmıyor mesela. Gesture'larda bir sıkıntı var. Onun dışında iOS'a ait özellikler arasında şu kilit ekranında şu çalışıyor mu onu merak ediyorum. Uzun basınca wow. Direkt çalışıyor. Çok iyi. Bayağı <laughs> iOS oluyor yani. Android'in bu özgürlüğü beni benden alıyor ya gerçekten. Şimdi bu uygulamanın birçok özelliği var arkadaşlar. İşte Assistive Touch yine burada, buradan kullanabiliyorsunuz. Ee, bazı özellikleri tabii ki kilitli, ücretli ama şöyle baktığınız zaman, yani şunu kıyaslayalım. Şöyle kontrol merkezini kıyasladığınız zaman birebir aynı. Ekranı buradan açıp kapatabiliyorsun. İşte sesini açıp kapatabiliyorsun. iOS'ta da yine aynı şekilde. Yani bayağı benzer bir şekilde deneyim yaşayabiliyorsunuz. Yapmışlar. Bence olmuş. Premium seçeneğinde tabii daha çok seçenek olacak. Orada daha iyi olacaktır. Evet, bu şekilde başta da dediğim gibi bazı iOS özelliklerinden vazgeçemeyen eski iOS kullanıcıları için, Android'e yeni geçmiş iOS kullanıcıları için bence güzel olabilir. Assistive Touch'ı kullanabiliyorsun. Kontrol merkezini kullanabiliyorsun. Kilit ekranı bence çok mantıklı. Güzel, farklı kilit ekranları arasında geçiş yapabiliyorsun. Güzel bir özellik ve bunu Android'e direkt yüklemiş oluyorsunuz, getirmiş oluyorsunuz. Bence güzel arkadaşlar. iLauncher fena değil, güzel. Premium özellikleri olunca daha da çok benziyor tabii ama bence premium'a çok gerek yok. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı hiç unutmayın. Böyle videoların devamı gelsin istiyorsanız bunları yapmanızı rica ediyoruz arkadaşlar. Bizi sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.